Aslında kaza. Yani şimdi aklıma ilk gelen kelime kaza. Yani tamamen kazara ortaya çıkmış bir durum. Performans üzerinden hareket edecek olursak aslında kızımın yazın oyuncak karaoke <laughs> mikrofonları, bir kısmı bozuk bir kısmı doğru çalışıyor. Ve bu işte Batı Afrika perküsyonları, davulları. Bir gün içeriden bir ses geliyor. Siren sesi gibi bir ses. Odaya girdim. Yaz mikrofonlarla bir şekilde bunlara dokundum. Acayip bir feedback geliyor. Hemen elinden aldım. Ver ver sen şunları <laughs> git birazcık diye. Aslında birazcık oradan çıktı. Çok ilkeldi ilk başladığı zaman. Daha sonra siz benimle iletişime geçip ya böyle bir projemiz var deyince bir şekilde aslında bunu böyle bir yani birazcık daha geliştirip üzerine gitmek istedim. Mimarlık benim çok kontrollü olduğum aslında bir alan. O zaman içerisinde tabii bu noktaya gelindi. Öğrencilik yıllarında veya onu takip eden e, seneler içerisinde çok daha özgür ve rahat e, hissettiğim zamanlar da olmuştu. Ama tabii o profesyonel o işi yapıyor olmanın verdiği sorumluluk ve e, ağırlık bir anda aslında benim mimarlıkla olan ilişkimi çok daha rasyonel, akıl ve hani belki entelektüel bir e, düzeyde yapmama sebep verdi. Müzik ise her zaman benim için çok özgür olduğum, rahat olduğum, ne diyeyim, çıplak olabildiğim rahatça bir alan. O yüzden aslında ikisi hani birisi birisinden besleniyor mu beslenmiyor mu bilmiyorum ama bir şekilde benim hayatımda çok önemli bir denge sağlıyor. İletişimden çok emin değilim çünkü müziği aslında ben çok da fazla paylaşmıyorum. Ne çaldığım, yani artık paylaşmıyorum daha doğrusu. Benim için birazcık daha aslında çok özel, çok ne diyelim mahrem bir alana da dönüşmüş durumda. O yüzden dediğim gibi çok benim için çok özgür ve çok rahat bir yer müzik. Fiziksel formu ben oturup işte aa şöyle bir mekan veya işte dalgaları, rüzgarı e, anımsatıyor gibi bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü aslında fiziksel formu burada. Yani onun yanında olduğunuz zaman oradan gelen o titreşimi his, hissediyorsunuz. O yüzden bunun nasıl bir fiziksel formu var diye sorduğunuz zaman benim cevabım aslında burada. Yani o fiziksel formu aslında burada e, var.
Gitar aslında benim ikinci enstrümanım. Ben piyano ile başladım müziğe. Babam ve dedem ikisi de piyanist, ikisi de profesyonel müzisyenlerdi. Fakat ilkokul beşte o piyano benim için tamamen bitti. Avustralya'dan üç tane öğrenci geldi ilkokulda. Çok iyi hatırlıyorum. Bizim o zaman hani müzik veya işte dinlediğimiz veya bize ekspoze olan müzikler çok sınırlı ve çok limitli. Orada ilk defa, çocuğun adını hatırlamıyorum ama Walkman'inde Kiss dinledim ben. Daha sonra işte dergiler getirdi falan filan, o işte makyajlar, ışıklar, kan revan falan filan, inanılmaz bir tabii şey, bir çocuk için müthiş bir malzeme. Ve o noktada ben bu, ben elektrik gitar istiyorum, elektrikli gitar istiyorum, elektro gitar istiyorum. O noktada piyano benim için bitti. Amcamın kasetlerini e, karıştırırken herhalde seksen beş senesi, seksen beş seksen altı o civarlarda. İki şarkı hatırlıyorum beni, o gitar, elektro gitar çok şey yapan. Birincisi şeyin Hendrix'in, Jimi Hendrix'in e, All Along the Watchtower'ı, orijinal Bob Dylan'ın olan şarkıyı dinlemiştim. O böyle bir, bir vurmuştu. E, ikincisi de şeyin Queen, Night at the Opera'dan, Death on, Night at the Opera'da mı? Herhalde ondaydı. Death on Two Legs'in o giriş riff'i. E, ama benim için çok kompleksti onu çalmak. İnanılmaz etkileyiciydi ama çok kompleksti. Ötekisi çok kolaydı. Yani üç tane akor, üç tane nota. O işte o şarkıyı duyduktan sonra gidip hemen gitara ulaşıp o üç notayı işte hangisi hangisi diye bulup öyle başladı aslında. İlk yani benim hatırladığım, çaldığım gitarda şarkı o. Daha sonra o yani bu şarkıyla benim maceram çok devam etti. İşte dersler alıp öğrenmeye başladıktan sonra lise yıllarında bu işte Milliyet'in, Hürriyet'in şarkı yarışmaları vardı. Orada işte bu şarkı ilk defa bir grupla gerçek anlamda bir işte şeyle, gitarla, amfiyle, efektlerle çalındı. Ondan sonra işte bu Beat It'in solosu dinlendi. O bambaşka bir dünya açtı. Yani öyle bir, bir şekilde bir şey, yani bir aşk başladı. Hep de devam etti. Hiçbir zaman da işte bırakamadım bu aleti elimden. Gitar aslında bir taraftan da çok sevdiğim, çok yani böyle Fetiş boyutunda böyle ilgimi çeken bir enstrüman. Ama bir taraftan da çok kısıtlayıcı benim için. Çünkü ben hiçbir zaman gitarı böyle alayım, farklı boyutlara getireyim, farklı şeyler deneyimi yapmadım, yapamadım. Nedenini tam olarak bilmiyorum. Belki benim birazcık haylazlığımdan da kaynaklanıyor. Ama gitar hep böyle bir kutu içerisinde kaldı benim için diyebilirsiniz. Evet. Ben top toplamayı seviyorum. Öyle bir hastalığım var. Öyle çok acayip bir arşivim yok. Genelde ben yani çok seçiciyimdir o konuda. Her şeyi toplayayım gibi değil. Dediğim gibi o istediğim şeye veya merak ettiğim şeye ulaşma süreci, ona ulaştığım, ulaştıktan sonra da onu alıp aslında bütün o maceranın ve seyahatin bir dokümantasyonu olarak aslında kullanıyorum. Ve onlar dediğim gibi böyle bir hani müzik arşivi de değil benim için aslında. Bayağı hayatımın şey gibi. Günlük tutarlar ya insanlar. Birazcık ona, ona, ona dönmüş durumda benimki.